Bir patent başvurusu yapıldıktan sonra Türk Patent Enstitüsü bu dosyada şekli incelemeyi yapar. Bu şekli incelemeden sonra eğer bir eksiklik varsa vekile yazar. Eğer eksiklik yoksa bu takdirde araştırma raporu yazılması için, hazırlanması için vekile veya buluş sahibine bir yazı yazar. Ve bu yazıda hangi kurumlardan araştırma raporu alabileceği ve bunların ücretlerinin ne olduğunu bildirir. Buluş sahibi maddi durumuna göre en uygun araştırma raporu düzenleyecek, fiyatı bakımından düzenleyecek olan kuruluşu seçer ve başvuru Türk Patent Enstitüsü'ne yapılır. Bundan sonra artık araştırma raporu düzenleyecek olan kuruluşun raporu düzenleyip geri gönderinceye kadarki süresini beklemekten başka çare yoktur. Bu bazı kuruluşlarda 6 ayda, bazı kuruluşlarda 1,5 yılda gelebilir. Yani otomatikman bir yıl burada süreyi uzatabilir. Araştırma raporu geldiği zaman sadece benzerlik araştırmasının hangi bundan önceki buluşlar olup olmadığına dair detaylı bir inceleme yapılmaksızın bir rapor gelir. Bunu vekil veya buluş sahibi inceler ve kendi buluşuyla benzer olup olmadığına karar verir. Eğer hiçbir benzerlik görmüyorsa bu takdirde buluşunun inceleme aşamasına geçmesi için tekrar inceleme tercihini yapabilir. Yani bu doğrudan incelemeli tercih veyahut da incelemesiz tercih şeklinde olabilir. Eğer incelemeliye karar verirse yine Türk Patent Enstitüsü'ne başvurmak suretiyle inceleme talebinde bulunur. Yine aynı şekilde inceleme yapan, aynı araştırma yapan kuruluşlara gönderilir ve bu şekilde inceleme raporu da gelir. Ve inceleme raporunda herhangi bir şekilde buluşun yeniliğiyle alakalı bir sorun yoksa artık bundan sonra ulusal aşamaya geçme devresi başlar. İşte bu aşama 22. ayla 30. ay, 28. ayla 30. ay arasındadır. Yani başvuruların hazırlığı 22. aydan itibaren başlar. 28 ve 32. aylar arasında da ulusal başvuruların behemhal gerçekleşmiş olması gerekir.